Başlıyorsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar tırtıl çekeceğiz. Tırtıl çekerken, daha doğrusu tırtıl çekmeden önce bunun ismi tırtıl makarası. Biz tırtıl çekerken tırtıl makarasına, daha doğrusu siperimize üç derecelik bir açı vereceğiz. Bu üç derecelik açıyı vermemizdeki amaç şu arkadaşlar. Burada yüksek bir kesme kuvveti oluşacak. Bu kesme kuvvetini azaltmak için biz e, buradaki somunları gevşeterek yaklaşık üç derecelik bir açı vereceğiz arkadaşlar sipere. Bakın saat yönünün ters yönünde üç derecelik bir açı veriyorum.
Nasıl ayarlıyorsun hocam?
Buradaki somunları gevşeteceğim. Daha sonra bak burada da çizgi var. Bak burada da, ama burada çizgi yok bu tarafta. Bu tarafta çizgi var. Bu taraftaki bak sıfırı görüyor musun? Bak.
Evet.
Çizgi burası. Ben şu an üç derecelik bir açı verdim. Daha sonra buradaki somunları sıkın. Somunlarımızı sıktık arkadaşlar. Devirimizi mümkün olduğunca arkadaşlar düşük tutacağız. Yani iki basamaklı devirde çalışacağız tırtıl çekerken. Burada üç tane bizim iki basamaklı devrimiz var. elli sekiz, kırk, seksen beş. Şu an seksen beş ayarlı. seksen beş bizim için yeterli. Bakın burada üç tane farklı tipte arkadaşlar. Daha doğrusu farklı kalınlıkta tırtıllar var. Biz ince diş çekeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu üç tane farklı diş, kalın, ince, orta diş şekli var arkadaşlar. Biz şu ortayı çekelim. Ee, seninkine de Ali e, kalını çekeriz. Aradaki farkı görmüş oluruz. Arkadaşlar buradan sabitleyeceğiz. Tırtılı niye çekiyoruz? Biz tırtıl çekmemizdeki amaç ne?
Elimiz kaymasın diye.
Güzel bir görüntü oluşturmak hocam.
Evet, elimiz kaymasın. Bakın arkadaşlar burada da bir tırtıl var. Tırtılı amacı burada biz sıkma işlemini gerçekleştirirken elimizin kaymasını önlemesi. Şimdi tezgahı çalıştırıyorum arkadaşlar. Devrimizi düşürelim. Tamamdır. Bir de son olarak şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, bizim ilerleme hızımız da mümkün olduğunca düşük olacak. İlerleme hızını bakın buradaki tırtılın iki tane uç kısmını ölçeceksiniz. Kaç buldunuz? sıfır virgül iki. Tezgahın ilerleme hızını vidada nasıl ayarlıyorsak biz iki adıma göre tezgahın e, hızını ayarlamıştık ya. Evet. Burada da e, iki uç kısmı arasındaki mesafe neyse o değeri arkadaşlar tezgahın adımını ayarlamamız gerekiyor. Gene vidada çeker gibi arkadaşlar buradaki vida kolunu kaldırarak anamili kavratacağız ve buradan anamil üzerinden hızımızı alarak arkadaşlar tırtılımızı oluşturacağız. Şimdi tezgahımı çalıştırıyorum.
Bakın tırtıl makarası dönmeye başladı. İz oluşana kadar arkadaşlar talaş vereceğim. Bakın veriyorum. Şu an burada çok yüksek kesme kuvveti oluşuyor arkadaşlar. Ara sıra puntayı şöyle sağa doğru ilerletin. Çünkü punta parçadan kayma, daha doğrusu punta parçadan çıkabilir arkadaşlar. Bir durduruyorum. Bakıyorum. Bakın iz oluştu. Görüyor musunuz?
Evet hocam.
Şimdi tezgahımı çalıştıracağım. Otomatiğe alacağım arkadaşlar. Hafif ilerli gidiyorum. Kolu kavruyorum arkadaşlar. İlerlemeye başladık. Bir taraftan yağlayayım. Sürtünme kolaylaşsın. Oradan yağdan alayım.
Bir daha bunun üstünden böyle geleceğiz mi hocam?
Tersine. Şu an bir tane çizgi oluşturacağız.
Baklava şeklinde.
Evet. Ters, yani puntaya doğru. Aynaya puntaya, şu an aynaya doğru gidiyoruz. Puntaya doğru gidince de arkadaşlar bizim işlemimiz bitecek. Bakın tezgahı durduracağım. Aynı vida çekme işlemindeki gibi arkadaşlar. Tezgahın çalışma kolunu yukarı kaldıracağım. Aynanın dönüş yönünü değiştireceğim. Bakın geliyorum. Çıkmayacak bakın. Durdu. Bakın şu an oluştu. Bakın tek çizgide oluştu. Şimdi kolu yukarı kaldırarak tırtıl makarasının puntaya doğru gelmesini sağlıyorum arkadaşlar.
On numara oldu.
Geliyoruz sona doğru. Tezgahımızı durduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırtılımız oluştu. Hafif üstü bile arkadaşlar şöyle yağlarını alıp
Yağlanmadan.
eliniz yağlanmasın. Tırtıl çekme işlemi böyle arkadaşlar. Şimdi bir de Ali'nin kalın dişini çekelim. İkisi arasındaki farka bakalım.